Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hackerlar bir sisteme, bir Windows sistemine nasıl uzaktan bağlantı gerçekleştirirler? Bunu nasıl yaparlar? Yani R D P saldırısı nasıl gerçekleştirilir? R D P dediğimiz şey Remote Desktop Protokol saldırısı. Şimdi hackerlar bunu nasıl gerçekleştiriyor? İlk olarak e, yapmamız gereken birkaç işlem var. Daha sonra e, Kali Linux ile e, sisteme bir brute force saldırısı gerçekleştireceğiz. Yani oturum açma saldırısı. Yani kullanıcının kullanıcı adı ve şifreyi girdikten sonra nasıl oturum açıyorsa biz bu oturuma bir oturum şifresine bir brute force saldırısı gerçekleştireceğiz. İlk olarak sanal makine kullandığımız için e, tabi bu saldırıyı da yapabilmemiz için ilk olarak R D P bağlantısının açık olması gerekiyor. Nasıl yani? Uzaktan erişimin açık olması gerekiyor. Bunun için dosya gezginine tıklıyoruz. Daha sonra bu bilgisayara sağ tıklıyoruz. Özellikler seçeneğine geliyoruz. Burada gelişmiş sistem ayarlarına tıkladıktan sonra uzak seçeneğine geliyoruz. Eğer burada bu bilgisayara uzak bağlantı izin verme seçeneği sizde mevcutsa sanal makinenizde bunu bu bilgisayara uzak bağlantıya izin ver diyerek bir nevi e, bu bilgisayara e, brute force saldırısı yapabilmek için gerekli olan seçeneği tıklamış oluyoruz. Daha sonra tamam diyorsunuz. Kapatıyoruz ve e, şimdi Linux'te bu saldırıyı gerçekleştirmeden önce kullanacağımız bir tool var. İlk olarak bundan bahsedeyim. Tool'un adı Crowbar. GitHub üzerinden indireceğiz. GitHub Galkan Crowbar tıklıyorum. Buradan zaten bazı bilgileri vermiş. Burada gördüğünüz gibi Remote Desktop Protocol de destekliyor. Veya S S H Private Key Authentication da yapabilirsiniz. E, penetrasyon testi yapan arkadaşların da gerçekleştirdiği, yani kullandığı e, araçlardan biri olarak söyleyebiliriz. Buradan kopyala dedikten sonra yapmanız gereken şey sisteminize indirmek. Yalnız ben indirdiğim için, daha önce indirdiğim için ben de hata verecek. Already exists diyor. Yani zaten zaten bende mevcut olduğu için hemen giriyorum. Size göstereyim. L S dedim. C D crowbar şurada gördüğünüz gibi. Ya da şöyle, yani eğer göremiyorsanız şu şekilde grep taramasıyla crowbar diyerek, pardon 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 L S diyorum. Grep crowbar Ya crowbar mevcut. C D crowbar diyorum. Pardon. Dedikten sonra bir temizleyelim. Evet. Şimdi burada ilk olarak e, R D P bağlantı, yani bunu uzaktan yapan bir hacker ilk olarak e, kontrol etmesi gerekiyor. Yani bu sistemde R D P mevcut mu? Bu bağlantıyı gerçekleştirerek bir brute force atak yapabilir miyim diye bakması gerekiyor. Bunun için M S F konsol kullanacağız. Burada kullanacağımız bir payload var. İlk olarak bu payload, bir payload'ı e, sisteme aktive etmemiz gerekiyor. Yani kontrol etmemiz gerekiyor. Az önce de söylediğim gibi. Şimdi burada e, geldi. Şimdi burada bir payload kullanacağız. E, yüz diyorum. Bir R D P payload'ı. Daha doğrusu R D P e, check payload'ı. Scanner R D P R D P scanner dedikten sonra içeriye giriyoruz. Show option. Burada yapmamız gereken tek şey rhost'u set etmek. Set rhost iki yüz altmış sekiz yüz yetmiş. Daha tabii e, şu şekilde buradan işte hedefteki yani bir hacker tarar zaten, e, taradıktan sonra I P öğrenir. Biz burada sanal makine üzerinden yaptığımız için burada direkt e, I P adresimizi öğrenelim. E, yani hedef target target I P adresi e, yüz yirmi dokuz, yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, yüz yetmiş dört, yüz yirmi dokuz. Şimdi bunu set ettikten sonra exploit dedim ve yani gördüğünüz gibi işte bilgisayarın ismi burada e, detected R D P, yani diyor ki R D P tespit edildi diyor bu e, I P adresi üzerinde ve şu portta. Yani biz buradan I P R D P saldırısı yapabileceğimizi anlıyoruz. Şimdi daha sonra bu daha önce indirdiğimiz crowbar aracına gel gelip bu aracı kullanmamız gerekiyor. Bu aracı brute force saldırısı yapmak için tekrar söylüyorum kullanıyoruz. Yani R D P brute force saldırısı. Şimdi crowbar P Y diyoruz çalıştırabilmek için. Daha sonra server deyip I P adresini yazıyoruz. Hedef I P adresi bu. Daha sonra tire B deyip ya bunun kullanımına da bakabilirsiniz. Ayrıca help deyip geçiyorum. Burada username e, yine işte burada username'i bilmeniz gerekiyor. Hackerman. Username'i giriyorum.
Daha sonra tire C ile de ya burada bir e, word list vermeniz gerekiyor. Ya kendiniz hazırlayacaksınız. Tabii içerisinde hedef, yani saldırı yaptığınız, brute force saldırısı yaptığınız hedef makinenin e, şifresi bulunması, oturum şifresinin bulunması gerekiyor. Yoksa yani çok beklersiniz ve saldırı e, gerçekleşmez. Yani şu word liste sizin bu hedef makinesinin e, oturum şifresinin bulunması gerekiyor bu word list içerisinde. Kendiniz de oluşturabilirsiniz. E şimdi burada enter dedikten sonra brute force saldırısı gerçekleşti. İçerisinde tabii ki de e, bu sanal makinesine giriş yaparken şifreyi bu word list'in içerisine yerleştirmiştim. Ve gördüğünüz gibi R D P success dedi ve I P ve port numarası ve bakın giriş yaparken Hackerman, e, şifresi de bu. Şimdi, şimdi biz bunu nasıl kullanacağız? Şu şekilde kullanacağız. Şimdi X free R D P X free R D P diye bir araç var. Bu bizim oturum şifresini bildiğimiz, oturum kullanıcı adını ve şifresini bildiğimiz bir bilgisayara uzaktan e, erişimimizi e, ve o bilgisayarı kontrol edebilmemizi sağlayan bir araç. Şimdi burada e, username'de tire slash u diyerek username giriyorum. P diyerek password, yani şu yukarıda bulduğumuz kullanıcı adı ve şifreyi girdikten sonra bir de R, e, I P adresini girerek sen yüz doksan iki yüz altmış sekiz yüz yetmiş dört yüz yirmi dokuz. Şimdi bu araç bize uzaktan oturum erişimi sağlayacak. Bunun için enter diyorum. Evet ve boom. Evet, şu anda Hackerman bilgisayarının sanal makinesinin içerisindeyiz arkadaşlar. Bakın Windows onda şu an oturum gitti. Neden gitti? Çünkü başka bir yerden daha oturum açıldığı için Windows'ta az önce e, açık olan Windows makinesi, sanal makinesinin e, ekranı kapandı. Yani oturum kapandı diyebilirim. Şimdi bakın burada istediğiniz gibi, yani şu an bilgisayarın içerisindeyim ve bir hacker olarak e, yani hacker bu zafiyetlerden e, yararlanır. Eğer az önce bahsettiğim yer açıksa, yani bizim az önce açtığımız yer eğer açıksa E, buradan e, hackerlar uzak masaüstü bağlantısı yaparak sisteminizi ele geçirebilir. Yani daha doğrusu bu portun da açık olması gerekiyor. Bunu yapabilmek için. Az önceki yere gelmek istiyorum. Gelişmiş ayarlar. Bakın bunu bu şekilde kapatırsanız buraya erişim kapanır. Yani bu bilgisayara erişim kapanır. Yapmanız gereken e, kendi bilgisayarımda bunu kapatmak. Yani bugün e, bunu göstermek istedim. Şimdi burada kapatalım. E, ve buradan tekrar giriş yapalım.